Bugün BİM'den aldığımız Tefal'i deniyoruz. 6 litre olarak aldım. Kullananlar çok memnun. Yorumlarda okuduğum kadarıyla. Ben de bugün ilk kez sizlerle birlikte deneyeceğim. Güvenlik kilidi var. Burada 3 aşamada pişirildiğini gösteriyorum. O kırmızı aparattan da piştikçe buhar çıkacak. İçerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Buharda pişirme özelliği de var bu arada. Bu da buharda pişirmek için kullanılan aparat. İlerleyen zamanda bunu da deneyeceğim. İçerisinde bir de ne kadar miktarda koyabileceğinizi gösteriyor. Videoda çok gösterilmemiş ama içerisinde çizgiyle belirtilmiş. Kullanmadan önce muhakkak kullanma kılavuzunu okuyun. Ben burada detaylı çok fazla anlatamıyorum. Fakat nasıl kullanıldığını ufak tefek göstermeye çalışıyorum. Ben nohut haşlayacağım ve ne kadar sürede haşlanacağını gösterdim. 18-22 dakika olarak gösteriyor fasulyeyi, bakliyat bölümünü. Ve bu orta derecede sebze bölümünde pişiriliyor. Ben içerisine 3 bardak kadar nohut koyuyorum. Aslında 3'e 4 koyulması gerekiyor. Fakat bakliyat ürünü susuz kalmamalı yazıyordu kullanma kılavuzunda. Ben o yüzden zaten gösterge çizelgesinde çok fazla geçmedi. O yüzden 5 bardak koymayı tercih ettim. Hatta 6 bile koyabilir misiniz? Göstergeyi bile geçmiyor yani. Bu arada tuz pişerken asla koymuyoruz. Öyle yazıyordu kullanma kılavuzunda. Ben tuz koymadım o yüzden. Zaten haşlamak için kullandım ama yarın da bunun pişirmesini yapacağım. Dediğim gibi orta kademede pişiriyoruz ve o kırmızıdan buhar çıkıyor. Aslında o kırmızıdan buhar çıkmaktan ziyade pişmeye yakın o kırmızı aparatında yükseldiğini söylüyorlar. Görüyorsunuz burada buhar çıkıyor.
Ben bu arada kısık ateşte pişirmeyi tercih ettim. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı diye. Fakat normal orta ateşte pişirebilirsiniz. Bakın burada yükseliyor. Burada ocağı tam ben kapatırken yükseldi. Şimdi burada açıp bakacağım, yani kontrol etmek amacıyla 18-25 dakika aralığı pişirdim ben bu arada. Dediğim gibi o kırmızı aparat yükselince piştiğini anlayabiliyormuşuz. Ben burada biraz erken açtım. Ama gayet iyi pişti. Onu söyleyebilirim. Sadece orta ateşte pişirsem çok daha iyi pişermiş. Onu söyleyebilirim. Burada eziyorum, görüyorsunuz. Burada fırlıyor. <laughs> Ama gayet mükemmel bir şekilde haşlandı. Ben çok memnun kaldım.